Hollanda'da yaşam çok kötü.
Niye çok kötü?
Ben beğenmiyorum en azından.
Nedenini beğenmiyorsun çünkü
Bir şey yapmıyoruz ki, sadece ev, iş, çalış, başka bir şey yok.
Türkiye'dekiler her gün geziyor. Herkese merhaba, yeni video hoş geldiniz. Bugün cumartesi günü, ayın kaçı? 28'i. Biz az önce kahvaltımızı yaptık. İlhan hala masada keyif yapıyor. Ben de sizlere Lidl'dan aldım. Çocuklara Lidl'dan aldığım pijamaları göstermek istiyorum. Vlogu hemen o şekilde başlamak istiyorum. Çünkü hepsini makineye atacağım. Bunlar dün geldi ama sizlere göstermek istediğim için söylemiştim zaten göstereceğimi. O yüzden bir gün sakladım burada. <laughs> Bu Mete'nin şöyle. Ha, bitti mi?
Ben klaar? Ga je opruimen?
Çok şükür. Herkes kalktı. <laughs> Mete hala masada oturuyordu. Bak bak. Hep böyle yapar. Melis ve Mert'ten çünkü Melis de yapıyor, Mert de yapıyor. Onlardan gördüğü gibi.
Onlar da daha çok yapıyor. Melis Mert kendi tabaklarını toplamıyor, hepsini toplamaya kalkıyor.
Evet Melis, Mert her zaman kendi tabaklarını toplarlar, mutfağa götürürler. Mete de kendi tabağını götürür mutfağa. Götürmedi mi şimdi? Tam tam gösteriyorum, götürmedi mi? <laughs> Canavarlı, rengarenk canavarlı.
Götürecek, ellerini yıkayacak.
Çok tatlı bence. Üstünde de büyük bir canavar var. Şöyle. Bu Mete'ye, bu da Mete'ye. Şöyle lacivert renginde bunda bir tane canavar var. Şöyle köşesinde var. Bunların ikisi Mete'ye. Pijamalar çok güzel. Eğer pijamaya ihtiyacınız varsa bunların hepsi Lidl'den. Gerçekten çok güzel. Fiyatları da uygundu. 4,5 euro, 5,5 euro o civarlardaydı. Melis'i şöyle Chill Vibes yazan ve bunun kolları böyle lastikli. Şöyle altı siyah. Şöyle altı lastiksiz ama sadece üstü o şekilde. Melis'i de pembe. Böyle kelebekli. Üst alt. Aynısı desenli. Bu da Melis'e çiş yapıyor herhalde. Fazla pijama aldım çünkü hiç pijamaları yoktu. Gerçekten yani hepsi küçük geliyorlardı. Sürekli böyle çekiştiriyorlardı. O yüzden ihtiyaçları vardı. Eskileri de hep bir torbaya koydum. Onlar da artık ya birisi isterse birisine vereceğim. O bu darmış. Ya da konteynere atacağım. Burada konteynerler işte topluyorlar eski kıyafetleri. Bu da Melis'e. Şöyle kareli. Rengi çok tatlı, böyle bir yeşil. Üstü tek renk. Altı şöyle. Bu çok hoş. Bu çok güzel. Aynısından bu Melis'in de aynısından mavisinin Mert'e aldım. Onun da altı böyle mavi. Mavili kareli. Şöyle bu da Mert'inki. Çok tatlı. Bu da Mert'in.
Jij en muis. Piep, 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 piep.
Bu da böyle yeşilli, grili. Bu da çok güzel. Altı da böyle grili. Bu da Mert'in. Mert'e bir tane Harry Potter pijaması. Şöyle yanında Hogwarts yazıyor. Kolunda burada Hogwarts yazıyor. Şöyle lacivert, mavili. Melis'e de bir tane Hogwarts'lı. Ama Melis'inki pembe böyle. Bu da böyle altı. Çok güzel pijamalar. Bu da son. Bu da Mert'in. Bu da sade böyle lacivertli. Bu kadar. Bunlar şimdi hepsi makineye. Bir önceki vlogda da anlatmıştım. Bizim makine her gün her gün dönüyor.
Draco.
Mert'in bu sabah futbol maçı vardı. Anlatmak ister misin? <laughs> Çok çok kötü bir şekilde kaybetmişler. Çektim ya aşkım. Sormuştum çeker misin diye. Çekmedim mi? Niye? Çok kötü, çok kötü bir maç geçirmişler.
Futboldan gram anladım hayır.
Yani resmen 20-0 kaybetmişler. Rezil olmuşlar yani. O yüzden Mert'in bu sabah morali biraz bozuktu. 20-0 mıydı?
30 mu 20 mi bilmiyorum, saymadım.
30 mu? <laughs> Belirli bir zamandan sonra da şey yapmamışlar daha.
Ondan sonra saymadım bıraktım.
<laughs> Daha saymamışlar.
Bir tane daha oyuncu koydum, o da yetmedi.
Aa, echt waar. Aa. Arabalar hep birbirlerine böyle bağlamayı seviyor. Ondan sonra da böyle tamirci çağırıyor.
Biliyorum, çekiyor onları çek.
Ondan sonra da onları çekiyor, yardım ediyor yani onlara. Hı.
Çekici olacak.
Çekici olacak. <laughs> Sonra onlara orada yardım ediyor çekerek. Mete'nin sadece altını değiştireceğim. Biz hepimiz hazırlandık. Şöyle. <laughs>
Ja.
Hello. <laughs> Kanal sahibi. <laughs> Primark'tan çocuk bölümünden aldım bu. <laughs> Hani geçen Melis'in pantolonun hakkında diyordum ya. Bu da işte çocuk bölümünden. Renkleri çok hoşuma gitti. Evet, çok tatlı oldu. Çok güzel oldu.
En dit was mijn lievelingstrui. Ik heb mijn
Tırnaklarını bu arada kendisi yaptı. Göstermem lazım. Ama ışık çok vuruyor. Şuna bak.
Seni tırnakçı yapmak lazım çıkıyor.
Bu tırnakları kendisi boyadı. Önce siyaha boyadı. Sonra üzerine onları yaptı. Sonra tamamen design Melis'in yani. Bu tırnaklar sahte tırnak, yapıştırmalı tırnak. Ama renksiz, transparan tırnaktı. Kendisi boyadı, kendisi design yaptı.
Söyle.
Şuna bakar mısınız? Ay bayıldım. Melis, sen bundan sonra benim tırnaklarımı yapsana.
Oké.
Daha gitmeyeyim yani, evet.
Ja. Open doen.
Abi kardeş ikiz gibi oldular.
Uh-oh. Ah, zo een. Oh.
İlk önce arabaya benzin alacağız. Ondan sonra da az bir çarşıya uğrayacağız. Üçüne de kışlık bot bakacağız. Geçen senekiler de hep kopmuş, erimiş, gitmiş.
Kopmuş, erimiş.
Hele Mert'in ki Mert nasıl <laughs> kullanıyor ayakkabılarını bilmiyorum ama altı gitmiş yani. O yüzden yine bakacağız. Üçüne de.
Mete'ye lazım.
Evet, Mete'ye lazım. Mete'nin hiç yok. Melis ve Mert'inkiler var da yani. Neredeyse altı kopacak durumda. Hı, ne oldu?
En
Hı.
kijk, dit kan je ook doen. Zo. Kapus eten.
Wat wil je eten?
Kapus.
Karpuz. Ay kıyamam. Karpuzun zamanı geçti aşkım. Karpuzcu benim oğlum. Kuaför randevusu yaptım ama 5 hafta sonra ya, hiç vakit yok ondan önce. Biraz bir değişiklik istiyorum. Birazcık daha koyuya gideceğim sanırım.
Nee.
Çok değil tabii ki ama hani bir iki ton daha koyu gitmek istiyorum kış için. Melis'e de kuaför randevusu aldım.
Ik heb je hoofd slapen.
Melis saçlarını kısa kestirmek istiyor. Randevu yapmadan önce o kadar sordum ki emin misin?
Arkadaşından mı gördün Melis?
Bak yani bunun geri dönüşü yok. Saçlar hemen uzamaz. Üzerinden yani bu hale gelmesi için yine bir iki sene sürer. Ama evet, kısa kestirmek istiyor. Bir de önlerine, şöyle önlerine hafif bir sarı yaptırmak istiyor. Tamam dedim ben de. Randevuyu aldım. Bakalım. O gün de vlog çekerim sizler için. Ben sadece tavsiyeler verebilirim. Tabii ki karar kendisinin. Her şey gibi. Sadece anne baba tavsiye verebilir ama kararı kendisinin.
Melis, kazıt kafanı. Usturaya vuralım, ben yaparım.
Nee.
<laughs> Kal.
Helemaal kaal.
Sen yap aşkım.
Ben çok yaptım. Bana niye söylüyor? Sanki yapmamışım gibi.
Şimdi bir daha yap.
Yaparım. Ne olacak?
Yap.
Nee, dat is even lelijk.
Grilerinden de kurtulursun.
<laughs> Anladık 2 hafta sonra yine geliyor.
Halloween geliyor.
Ik
Arkadaşlar.
O ne?
Dit is een water.
Maske değil aşkım o. Maske sandı. Maske.
Water.
<laughs> Maske sandı onu aşkım. Şuna bak. Her peşini dolaştırıyor ya.
Zitten.
Nereye opseti?
Yapayalım.
Okey. Bunu alalım. Gel otur.
Wil je nou Spider-Man in je hand?
<laughs>
Zitten met de kopen.
Tamam koy içine, tamam.
Bu çok tatlı.
Ben de bunu beğendim.
Oh mijn god, deze oorbellen wil ik.
Oh, zijn de benen, de buik en de hoofd.
Deze wil ik. Mag ik ze? Feest groot.
Tut diyor ya.
Deze vind ik gewoon heel leuk.
<laughs>
Deze is toch leuk?
Kan niet zien, evet.
Kan niet zien.
Met een klein.
Hey. Biraz erken sanki bunlar için. Daha Ekim'e bile girmedik çünkü.
Yeni mağaza açmışlar.
Hij draait altijd als een soort. Ik zie die, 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 die en die. Openmaken. Dat is
Pas
kop eten.
zo beter. Diğer teentje omhoog. Goed zo, sen biliyor musun teentje ne olduğunu? Seni yerim ben. Yürü bakayım, ga eens lopen. Die goed?
Ja.
M.
Dit is een
Sen ne mi buldun? Sen ne buldun? O ne?
M. Ik heb ook een M. Dit is lekker op eten.
Doe dan daarin mee.
Lekker opeten. Ne olduğunu bile bilmiyorsun.
Ja. Kijk wat is dat?
Ben de Tuğba'yı yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Tuğba'yı yiyeceğim.
Tuba.
Alayım mı bundan?
Alma, tutacaktım dün neredeyse.
Nee, dat vind ik niet lekker.
<laughs>
Nee.
Geçenlerde aldım. Bir oturuşta hepsini bitirdim. Neredeyse kusacaktım ama çok güzeldi. Alıyorum yine de.
Evet abi.
Biz tekrardan eve geldik. Çocuklara aldığımız ayakkabıları paylaşayım ilk önce. Bu Mert'in. Şöyle. Bot bulamadı. Çok da güzel botlar yoktu onun yaş grubu için bence.
Evet, merakta bir şey yok.
Bir şey yoktu. Kızlar için bir sürü vardı ama erkekler için pek yoktu. Ama bunun içi böyle sıcak. Bilmiyorum kameradan ne kadar görebileceksiniz ama sıcak böyle. Öyle yazlık spor ayakkabılardan değil. Bunu beğendi. Bunu aldık.
Şöyle. Fila markasından 39,99 40 euroydu. Ondan sonra Melis bunu seçti. Böyle içi tamamen yünlü olan bu sıcacık. Aa, geldiler.
Kim gelecek?
Yasemin gelecekti. Hi Knappert, hi prinsesje.
Kijk, deze is wel mooi.
Oh, dankjewel.
Gelijk compliment geven.
Wat heb jij een mooie jas aan.
Doe mijn jas uit.
En een mooie schoenen aan. Wauw. Efendim aşkım.
Ik wil die eten.
Tamam, is goed hoor.
Ella.
Ja, is goed.
Hallo.
Ik heb jullie gemist hoor. Ik wil even eerst een goede knuffel van jullie. Büyümüşler.
Ja.
Ja echt. Bana mı öyle geldi?
Baba.
Oy.
Ella.
Ze welkom schoen uit.
Stefan, ik ben weg. Oh nee.
Oké.
Ik heb mooie haartjes. Ella, ik ben weg.
Melis ve Mert kendileri seçti. Biz de Mete'yi seçtik. Melis'inki ne kadardı fiyatını unuttum. 44,99 yani 45 euro. Bunu da Mete'ye aldık. Şöyle bunun içi de böyle yumuşak.
Abi.
Ha.
Yasemin de çok güzel gezdi. Kapadokya'ya gitti. Sonra nerelere gittin?
Wat? Side'ye gittik.
Side'ye gittiniz.
Ja.
Evet, çok güzel bir hafta otelde kaldılar.
Ja. Kijk hoe bruin hij is.
Wow. Wow. Bu ne?
Ella, kom jij eens laten zien?
Bu ne?
Ik heb die trein.
Ah.
Bol bol güneşlenmişsiniz.
Senin ayağına bakayım. Ga zitten.
Wow. So brown.
Jij ook. Zij nog meer.
Wow.
Kijk hier.
Wow. O Kayseri nasıldı?
Vooral Ella's gezicht.
Kayseri is heel leuk, druk.
Ya? Ya?
En je zou daar wel willen wonen. Ja, het is veel leuker, veel meer te doen.
Echt güzel mi? Oh, echt.
Ja, alles is çok güzel.
Biz hiç gezemedik. Biz bir İstanbul, bir Antalya.
Bir de Samsun'a git.
Öyle. Samsun'a, evet, Samsun'a gidesim var.
Yani Samsun çok
Gidelim.
Ben annemle konuşuyordum.
değişti.
Köye gidesim var.
Ekim'de Samsun'a gidelim ya. Tatili boş ver.
Benim gezesim var öyle Türkiye'yi.
Ik vind het echt op lijken.
Samsun'a gitmek istiyorum. Annemin köyüne gitmek istiyorum.
Ja, dat is beter.
Ja.
Ondan sonra Yasemin'in dediği gibi böyle Kayseri gezelim ya, bir tur yapalım aşkım.
Biz yemeğimizi yedik. Ben de mutfağı topladım. İlhan ve Mete az evin etrafında gezecekler arabasıyla. Tüy. <laughs> Çabuk geldiniz.
Elleri üşümüş, dönüş yolda bana.
Aa, üşüdün mü? Kıyamam. Gel. Heb je het koud?
Ja.
Oh. Bu kadar sesli yapabilecek miyim bilmiyorum ama bu öğlen dışarı çıkarken çok ceketlerim var diye bahsetmiştim ya, onları göstereyim dedim.
Nee, hayır. Ja, dat gewoon pijn.
Belki güzel olabilir, belki hoşunuza gider diye. Bunu görmüşsünüzdür bir önceki vlogdan, Urban Classics markasından. Bunu daha yeni aldım. Şöyle uzun. Ben ne buldum bak çevir. Mete kijk eens. Oyuncağını buldum.
Oh.
Ah, okey. <laughs> Ja, nog meer o kadar.
Ik ben ook meer.
Bir fiş.
Ook meer.
Bunu da görmüşsünüzdür İlhan'la kahvaltıya gittiğimiz vlogdan. Bu da H&M'den. Bunu alalı oluyor ama.
Nee.
Bu Naked markasından. Bunu da çok seviyorum, çok beğeniyorum.
Ik heb deze. Ik heb goed.
Böyle giydiğim Primark'tan. Bu daha ince ama diğerlerinden. Bunun rengi çok hoşuma gitmişti. Çok tatlı bir pembe renk. Güzel bence bu da. Bunu Türkiye'den maviden almıştım. Geçen yıl olması lazım. Bunun her renkten vardı. Tabii ki ben mavisini seçtim. Kırmızısı vardı, beyazı vardı. Neredeyse her renkten vardı. Ay ben de her yerden bozuk para çıkartıyorum.
Ja.
Maymun. Şuna bak. <laughs> Ay. Ay ısıracağım seni ama ısıracağım, ısıracağım, ısıracağım. <laughs> Isıracağım seni çünkü. Bu da H&M.
Da do da do da do da da do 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 da.
Bir oyuncak çıkıyor. <laughs> Oyuncak çıktı. Hayır. Mete. Ya bozuk para ya da oyuncak çıkıyor. Bak siyah beyaz.
Oğlum ne yapıyorsun?
Siyah beyaz.
Ha, biliyorum onu ben.
Bu da H&M.
Welke maken aşkım? Waar moeten die maken?
Bozuk para çıkıyor.
Ja,
Ay. Bu da H&M.
Bölünür seni gidilecek gidilecek çok deplasman var.
Bu da Naked markasından. Melis'in trolisini göstermek istedim sizlere. Böyle design yaptı.
Mag ik een trolley tour doen?
Trolley tour, doe maar trolley tour.
Kijk, hier zijn borstels, ringetjes. Hier zijn allemaal lipgloss, lipbalm, nepnagels. En dit voor je gezicht. Heb je hier allemaal lettertjes dat je erop kan pakken.
Evet, arada sırada oraları değiştiriyor Çünkü.
Net als hier. Hier heb je krijtjes voor die kast.
Oh ja. Ja.
Hier heb je allemaal parfum. En dit is een hand.
Geurtjes.
Oh ja, dat.
Antibacterieel, ja.
Hier heb je allemaal maskertjes. Hier heb je zo, dat je voor je nagels zo'n, ja. En heb je hier water in voor je haar.
Water, evet, saç için.
En hier is nagel aceton, ja.
Aseton. Saat oldu 8.30, çocukların üçü de yattılar. Ben de az önce kurutma makinesine çamaşır atınca buradaki ceketlerim, <laughs> burada da ceketlerim var çatıda. Burada hatta daha çok var. Aşağıda işte günlük yediklerim, bazen onları değiştiriyorum bunlarla. Değiştiriyorum. Mesela şimdi şunu indirmeyi planlıyorum. Bu da yeni mesela. Bunu daha hiç dışarıda giymedim. Bunları da göstereyim dedim. <laughs> Video çok uzun olacak. Bu H&M'in Koton. Nasıl Waikiki? Make it. Pembe. Koton. Make it. De facto.
Ceketlerimin cebinden neredeyse 5 euro buldum. <laughs> Bu kadar bozuk para çıktı içinden. Bir önceki vlogda işte sizin komik sorularınızı cevapladığımız vlogda birkaç tane daha soru geldi. Onları da hemen şimdi cevaplamak istedim. Bütün yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Hepsini okuyorum. Elimden geldiğince de cevaplıyorum. Beğeniyorum. Çok çok teşekkür ederim gerçekten. Yorumlardan bir tanesi Melis'i ortodontiye götürmeni tavsiye ediyorum Tuğba'cığım. 3 çocuk annesiyim canım. Sen gibi büyük oğlum da geç kalmışsın. Sen de bizim gibi geç kalma canım. Çok teşekkür ediyorum endişeniz için ama Melis zaten birkaç senedir ortodontist'in Türkçe'de nasıl söyleniyor? Aynısı mı?
Ortodontist herhalde öyle.
Ortodontist. Onun kontrolü altında. Melis'i böyle ön dişlerini düzeltmek için yarı bir diş teli takılmıştı. Onu 6 ay sanırım en fazla bir sene gibi kullanmıştı. Eski vloglarda var o. Ondan sonra ortodontist onu çıkarttı. Dedi ki birkaç tane daha süt dişi var dedi. Onlar düştükten sonra dedi full diş teli takılacak Melis'e. Zaten şeyin altında yani. Bu arada Mert'in de 2 hafta sonra kontrolü var ortodontiste. O da büyük ihtimalle diş teli takılacak. Yani ikisi de kontroller altında yani. Biliyorum çünkü bu yaşlar çok hassas ama süt dişleri olduğu için ortodontist onu beklemesi istedi. Zaten yaşı da tam yani ancak daha 11,5 yaşında. Bu da sana aşkım. İlhan, sana.
Hı.
Hollanda'da yaşam nasıl? İyi ki diyor mu İlhan abi? Ülke değiştirdiği için mutlu mu? Değilsin.
Değilim, hayır.
Değilsin.
Hollanda yaşam çok kötü.
Niye çok kötü?
Ben beğenmiyorum en azından.
Nedenini beğenmiyorsun?
Bir şey yapmıyoruz ki, sadece ev, iş, çalış, başka bir şey yok.
Çünkü Türkiye'dekiler her gün geziyor. <laughs> O ne demek yani?
En azından akşam ne bileyim arkadaşlarla buluşursun, şey yaparsın.
Sosyal hayat burada daha az. Sanırım onu söylemek istiyorsun.
Evet.
Burada saat 5 olduğu zaman, hatta hadi 6 diyeyim. 6'dan sonra dışarıda hiç kimseyi göremezsiniz. Her yer kapalı olur. Öyle hani dışarı gidelim bir yerde oturalım bir şey yok yani. Sadece Amsterdam'da var ama Amsterdam'da yani turist dolu. Onu da keyifli olmuyor yani. Hep yabancı turist dolu her yer. Ben sizinle şimdi mesela kamerayla birlikte dışarı çıksam dışarıda hiç kimse yok. Çarşıya gitsek bütün mağazalar kapalı. Saat şimdi 9 ama hani 6'dan itibaren bu başlıyor yani. O fokur fokur öyle mi denilir? O fokur fokur o hoe zeg je dat? Fokur fıkır fıkır.
Fıkır fıkır.
<laughs> Fıkır fıkır. Wat is fokur fokur?
Fokur fokur kaynıyor derler.
Ha, okey. Fıkır fıkır o sosyal hayat yok.
Ben sen onu kastediyorsun. Hollandaca yazmış. Ik ben 31 jaar getrouwd. 31 seneden beri evliyim. Senin dövmelerin var. Jouw man heeft geen tattoos, valt me op. Yani benim dövmelerim var, eşinin yok diye yazmış. Benim evet, benim sadece burada dövmelerim var. Başka bir yerimde yok. Burada Mert ve Mete yazıyor. Burada Melis yazıyor. Bu da 3 tane kuş çocuklarımı temsil ediyor. Şöyle başka dövmem yok. İlhan'ın 3 tane dövmesi var. Dördüncü yok, yapmayacağız herhalde. <laughs>
Yapacağım da ne zaman yapacağım bilmiyorum.
İlhan'ınki gizli saklı. Şöyle burada Tuğba var. Burada Mert yazıyor. Burada da Melis yazıyor ama Mete henüz yok. Onu daha yap ne zaman?
Bilmem.
Yaptırmayacağım.
Yaptır.
<laughs> Büyüdüğünde der ben benimki niye yok diye.
<laughs>
Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere.